Gidiyorum. Nereye olduğunu ben de bilmiyorum. Yalnızlığın olmadığı kalabalık bir şehir olsun istiyorum. O kadar çok kalabalık olsun istiyorum ki seni düşünmeye bir saniyem bile olmasın. Unutması kolay olsun seni. Boşluklarda yine biz olmayalım istiyorum. Bir martı gibiyim bugün. Özgür, kanatlarını çırpmış gökyüzünün maviliğinde süzülüyorum. Gitmek için, gitmek bizim için en doğrusu. İncinmemek, kırmamak için, pişman olmamak için kim bilir. Gülüşün, seni ilk gördüğüm o anki tebessümün. Sen gitmeyi başaramıyorsun. Ben sana ne zaman tatlı bir söz söylesem, sen hep yelkenleri indiriyorsun. Oysa sen de bu sevginin son olmadığını biliyorsun. Biz olamayacağımızı. Sen kendine yenik düşüyorsun. Güçlü değilsin. Kanadını kıran her neyse seni sen yapan gücünü götürmüş. Yapayalnızsın. Kalabalık görünmeye çalışmandan belli. Seni kıskanıyorum biliyor musun? Senin gibi yapayalnız kalamadığım için. Kendimi dinleyemediğim, hayatımın hep benden önde gittiği, yetişmekte güçlük çektiğim için. İnsan acısıyla yoğrulurmuş. Ben bu acıyı bilerek yaşamak istedim. Seninle olmak bana daha önce hiç duymadığım bir duyguyu uyandırıyordu. Kalbimin hızlı atışına engel olamıyordum. Sesimin titremesine. Rahat olmaya çalıştıkça diken oluyordum sanki. Ama tatlı bir mutluluk vardı. Ben bu mutluluğu çok sevmiştim. Gitmek olmasaydı, seninle kalmayı başarabilseydim. Aşk unutulmaz. Sensizliğe alışacağım. Seni unutmak gibi bir çabam yok. Kalbimden söküp atamam ki istesem de. Tek bir şey için dua ediyorum şimdi. Karşılaşmayalım. Gözlerine bakıp yeniden aynı hisleri uyandırmayalım. Seni severek gidiyorum. Bu yüzden bu sefer kalbim acımıyor. Senin için en doğrusu bu. Bizim bir geleceğimiz olamaz. Hoşça kal. Gitmeliyim.